Şimdi Esma, Ahmet'e gittim Mustafa. Dedi bana çalış. Ya ben çalıştım. Neyse abi ben çalıştım. Müşteri çatal kaşık istedi. Çatal yok, bardak yok, kaşık yok. Gittim çatal kaşığın şampiyonluğunu aldım. Abi dedim niye aldım? Dört defa başladı. Dedim ki lan bu işten çıkalım dedim. Olmadı bir daha dedim. Yani şimdi o bana kabahatı diyor, bu ona kabahat diyor değil mi? Ben mi haklı, o mu haklı Esma Usta? Ben mi haklı, o mu haklı? Ben mi haklı, o mu haklı? Bilmiyorum valla. Ya işte. Şimdi ben mi haklı, o mu haklı? Şimdi ben mi haklı, o mu haklı ya? Yani şampiyonluğunu aldım, her şeyini aldım ya. Niye böyle yaptı anlamadım. He. Allah anasını abi, ne diyeyim sana? Allah anasını. Allah dedim lan, bittim ben ya.
Emirdağ birbirine ulalı, Emirdağ birbirine ulalı. Altın yüzük parmağında dolalı, gelin dolalı. Altın yüzük parmağında dolalı, gelin dolalı. Burnun mu büyüdü gelin olalı, burnun mu büyüdü gelin olalı. Kız iken yandım sen değil misin, gelin sen misin? Kız iken yandım sen değil misin, gelin sen misin?
Bilemedim yaylanızın yolunu, bilemedim yaylanızın yolunu. Saçın uzun bağlasınlar kolunu, gelin kolunu. Saçın uzun bağlasınlar kolunu, gelin kolunu. Eğer anan seni bana vermezse, eğer anan seni bana vermezse, yemin ettim keseceğim yolunu, gelin yolunu. Yemin ettim keseceğim yolunu, gelin yolunu. Emir dağına da kara gidelim, Emir dağına da kara gidelim. Ayvadan o sandıklara gidelim, gelin gidelim. Ayvadan o sandıklara gidelim, gelin gidelim. Buranın güzeli gönül eylemez, buranın güzeli gönül eylemez. Gönül eyleyecek ile gidelim, gelin gidelim. Gönül eyleyecek ile gidelim, gelin gidelim.